Hanginizden hesap sorayım ha? Oğlundan mı? Hanginizden?
Hiçbirimize soramazsın hesabını çünkü biz Cemre'ye hiçbir şey yapmadık. Şunu bir yerini kesmeden bana verir misin? Lütfen, lütfen, lütfen.
Bunun bu evde ne işi var Kenan?
Tamam, ben sana her şeyi anlatacağım. Lütfen şöyle otur, sakinleşelim bir. Ee, Berk sen odana çık. Odana çık, biz biraz konuşalım. Hadi gel. Gel şöyle otur, şöyle. Gel. Gel buraya, buraya, buraya. Buraya otur lütfen, lütfen. Lütfen bak, bunu bırakıyoruz şimdi, tamam mı? Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Bununla mı öldü Cemre? Bununla öldü. Sen oğlunu koruyorsun. Oğlunu koruyorsun sen.
Hayır, hayır. Benim kimseyi koruduğum falan yok. Ben, bu bıçak bende, evet.
O zaman sensin katil. O zaman sen öldürdün kızımı. O, o yüzden yardım etmedin bana. Cemre kaçtığında seni aradım, yalvardım. Umursamadın. Çünkü biliyordun Cemre'ye ne olduğunu. Biliyordun. Sen, sen, sen teknede onun yanındaydın. Kızımın yanındaydın Kenan.
Ee, bak, e, ben sana yardım etmedim çünkü Cemre'yi senin kaçırdığını düşünüyordum, tamam mı?
Dokunma sen bana. Dokunma bana. Dokunma.
Tamam.
Bu, bu bıçak. O kanlı pantolon. Yani bunların tek açıklaması var Kenan. Katil sensin.
Saçmalama Ayla, lütfen.
Pantolon?
Sen odana çık derhal.
Bu, bu mümkün değil. Sen hiçbir şey bilmiyordun.
Bak duydun işte, hiçbir şey bilmediğimi söylüyor, duydun mu? Tamam hadi sen odana çık, ben hayır, sakinleştirmem, konuşmam lazım Ayla teyzenle biraz.
Eğer sen benim bıraktığım mektubu okumadıysan...
Berk, oğlum telefonun çekmiyor. Ya Ayla emniyette, Cemre kaçmış. Telefonun çektiği zaman ara beni. Hato? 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 Ah benim kızım. Baban anlaşılan seni de burada unutmuş bırakmış gitmiş ha. Ya oğlum diye söylemiyorum, çok düşüncesizdir gerçekten. Ama neyse ki ben varım. Hadi gel. Gel çıkalım biraz bahçede oynayalım ha. Ya da daha iyi bir fikrim var. Önce yemek yiyelim sonra bahçede.
Selam baba. Ben çok sevdiğin biricik oğlun Berk. Nasılsın, iyi misin kısmını geçiyorum çünkü eğer sen bu mektubu okuyorsan şu an diğer oğlunu kurtarmakla uğraşıyorsun. Çünkü o Cemre'nin katili oldu. Ama şimdi rahatlayabilirsin. Ali masum. Cemre ile Ali'ye bir ders vermek istedik. Aslında biraz da sana. Ali'yi kurtarabilirsin artık. Bana gelince sevgilimle buradan çok uzak bir yerde keyfime bakıyorum. Evet, anladın. Bu bir oyundu. Ve kabul et, çok iyiydi. Önce doğru olanı yapıp Cemre'yi polise teslim ettim. Sonra da Ali'nin kardeşi olmaya hak kazandım. Gerisi en kolay kısımda. Herkesin eğlendiği bir parti. Bilmedikleri şey Cemre'nin de orada olacağıydı.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne diyorsun oğlum? Ne saçmalıyorsun?
Sen okudun, oku, okudun değil mi? Sen mektubu okudun.
Ya
Bıraktığın mektubu okudun. Bunların başka bir açıklaması olamaz çünkü.
Ne mektubu Berk? Ne diyorsun?
Berk, Berk, Berk.
Ne oluyor?
Berk oturur musun şuraya? Sakin ol lütfen.
Başka ne saklıyorsun bilmiyorum ama bunların hepsini polis öğrenecek.
Ne öğrenecek polis ya? Ben Cemre'ye bir şey yapmadım.
Berk neden bahsediyor o zaman?
Ya bırakır mısın şunu? Ver şunu bana. Bir tarafını keseceksin. Otur şuraya.
Ya, ya bırak, bırak!
Otur şuraya. Sen oturur musun şuraya? Rica ediyorum otur şuraya.
Ya sen benim kızımdan ne istedin Kenan? Cemre sana ne yapmış olabilir Kenan?
Yapmadım diyorum, bir şey diyorum. Dinle beni.
Ayla teyzeyi bırak baba. Bırak ya, ya da hala vaktin varken ikimizi de öldür istersen çünkü hala ikimizden başka senin Cemre'nin katili olduğunu bilen yok.
Sen ne saçmalıyorsun be? Şansını da sabrımı da zorlama artık, yeter.
Asıl sen, asıl sen şansını zorluyorsun. Artık ne kaçacak yerin ne söyleyecek yalanın kaldı. Hatan ortaya çıktı. O pantolonundaki, pantolonundaki kan Cemre'nin kanı değil mi?
Yahu.
Ya sen o gün tekneye geldin çünkü sen Ali'nin başına gelecekleri biliyordun, mektubu okumuştun.
Ali'nin bununla ne ilgisi var?
Her şeyin Ali ile ilgisi var, öyle değil mi baba? Sen oğlunu katil olmaktan kurtardın ama bak sen katil oldun.
Ben katil değilim. Ben Cemre'ye bir şey yapmadım. Çıldırtmayın insanı.
Ya ne oğlum ne?
Berk yapma!
Oğlum yapma. Hala sen neyi inkar ediyorsun?
Ben
Cemre'yi öldürmüşsün.
Berk yapma ne
yapmadım.
İnkar ediyorsun.
olur bak polis arıyorum Berk.
Deme ne?
Oğlum ben yapmadım diyorum.
Hala sen neyi inkar ediyorsun?
Ben bir şey.
Ya bırak! Oğlum! Ya bırak ya bırak!
Oğlum bir dur.
Kenan'mış Önder Cemre'nin katili oymuş. Oymuş.
Kenan amca yaklaşma.
Korkma. Ben sana zarar vermeyeceğim, vermem. Şimdi ikimiz buradan çıkıp gideceğiz beraber. Her şey yoluna girecek.
Asla, asla.
Cemre bak, başına gelenler senin suçun değil. Sen Vefa'ya zarar vermek istemedin. Değil mi? Sen arkadaşını korumak istiyordun. Ben şimdi bulunduğun durumun ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ama şimdi kaçarak kendini durumu daha da zor bir hale getireceksin.
Kenan amca bize engel olma. Bak bize engel olamazsın. Biz Berk'le her şeyi planladık. Biz buradan çekip gideceğiz. Her şeye yeniden başlayacağız. Lütfen lütfen bize izin ver Kenan amca. Ne olur.
Doğru düşünemiyorsunuz. Bak sen de çocuksun, Berk de çocuk. Nereye kaçacaksınız?
Planladık. Her şeyi planladık. Bak kimsenin haberi bile olamayacak. Kimse bulamayacak bizi Kenan amca. Yalvarırım ne olursun izin ver bize lütfen.
Yaptığınız planı da biliyorum. Ali'yi katil yapacaksınız değil mi? İki oğlumun senin yüzünden birbirine düşman olmasına izin vermeyeceğim. O yüzden şimdi ya kendi rızanla gelirsin ya da ben seni alır zorla götürürüm. Bak sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum. Bu konu sessiz sedasız kapanacak. Ben kapatacağım sana söz. Hadi kızım. Hadi bir taneciğim. Hadi. Gel. Aferin sana. Gel. Kızım, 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 kızım yap. Aa! Cemre, Cemre, kızım. Cemre. Ah. Cemre. Cemre bak. Ah.
Kenan amca ben oraya geri dönemem. Dönersem ben orada ölürüm, ölürüm. Lütfen izin ver bize.
Cemre ölmeyeceksin bak, çok güzel olacak. Ben yanında olacağım. Annen de yanında olacak. Berk zaten hep yanında. Lütfen. Lütfen.
Ben oraya dönersem ölürüm.
Hayır, hiçbir şey olmayacak.
Bu hikayenin sonunda ben öleceksem eğer, ardımda bıraktıklarım da mutlu olmasınlar.
Ne dediğini anlamıyorum bak. Yok, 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 yok sakın. Sen Cemre! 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 Ah! Ah! Ah!